Dünyaca ünlü iki markanın karıştığı at eti skandalını ve bu P R krizini nasıl yönettiklerini açıklıyorum. Part iki. Bu skandala karışan markalar İngiliz süpermarket zinciri Tesco ve Ikea. Tesco'yu Part birde anlatıp markanın krizi nasıl hızlı açıklamalar yaparak, durumu kabullenerek, özür dileyerek ve müşterilerle sürekli iletişim halinde olarak yönettiğini anlatmıştım. Şimdi gelin bakalım Ikea ne yapmış? beş Şubat'ta Çek Cumhuriyeti yetkilileri Ikea köftenin içinde at etine rastlıyor. İki hafta önce tüm etler üzerinde kendi kurum içi D N A analizimize başladık ve sonuçlar at eti izine rastlanmadığını gösterdi diyor. Sonra bunun ne kadar fevri ve yanlış bir kararla söylenmiş bir açıklama olduğunu düşünecek ki marka başka bir açıklama yapıyor. Şüpheli köfteleri dağıtılan tüm şubelerimizden geri çektik. İki gün sonra Ikea köfte siparişi verdiği tedarikçisinden sosis alımını da durdurduğunu söylüyor. Bu herkesin içine su serpen bir açıklama oluyor. Tebrikler. Sonrasında bir açıklama daha. Benzer kazaların yaşanmaması için uzmanlarla işbirliği yapıyoruz. Bir ay geçiyor olayın üzerinden. Sonra Ikea diyor ki kazayla ilgili endişeler esas olarak İsveç'teki bir tedarikçimizin üzerinde yoğunlaşmıştır. Ve bitmedi. Bu olayı daha da ilginç bir kampanyaya bağlayarak kapatmak istiyorlar. Bu at eti içeren sığır etini biz indirimli fiyattan size satalım ama üzerine de yazalım hani bunun içinde at eti var diye. Bunun satış gelirlerini de hayır kurumlarına bağışlayalım diyor. Bu şekilde marka hatasını telafi etmeye çalışıyor. Siz bu telafi yöntemini nasıl buldunuz? Sizce P R krizini Tesco mu Ikea mı daha iyi yönetmiş? Yorumlarda bekliyorum.